Merhaba arkadaşlar, İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz. Ben Cihan Kaplan. Bu videoda Perşembe gününün maçlarından bahsedeceğiz biraz. Ama öncelikle işte Salı günü ne yaptık, Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık onları bir söyleyelim. Daha çünkü ben bunu çarşamba günü çekiyorum. Bugün akşam maçlar var. Onların sonuçlarını henüz bilmiyoruz. Ama Salı gününü biliyoruz. %100'le geçtik Salı gününü. Verdiğimiz hemen hemen bütün ana tahminler geldi. İşte video kuponu geldi. O yüzden mutluyum. İzleyenlere kazandırabildiysek ne mutlu bize. Çarşamba günü de göreceğiz. Umarım çarşamba günü de her şey yolunda gider. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. @iddaamuhabbetleritv adresinden bulabilirsiniz. Buraya şimdi yazacağım ben. Onun dışında ücretsiz Telegram grubumuz var. Orada da muhakkak NBA'ler olduğu zaman NBA paylaşıyoruz. Biliyorsunuz All Star arasına girmişti. Şimdi geri dönecek NBA. Orada 13'te 10'la gidiyoruz hala. Bayağı iyi bir oran. Fena değil. Yine NBA'lerimizi ana kanala vermeye devam edeceğiz ve ücretsiz olarak. Arada da zaten beğenilere eğer yüklenirseniz 400 beğeninin üzerinde çıkarsak o zaman da ana kanala ayrıca ana tahmin kuponlarımızdan birini de veriyoruz. Katıl gruplarımız var. Katıla üye olabilirsiniz. Bize katıldan destek olabilirsiniz. Sadece destek olmak için sekmeler var. Bir de bizim size faydalı olabileceğimiz hem 60'lık katılımız var. Orada hem canlı maçlar veriyoruz, analizler veriyoruz, kupon veriyoruz. Bir de VIP katılımız var. Orada da yurt dışı kuponu veriyoruz ve hiç fena gitmiyoruz. Yurt içi kuponu veriyoruz. NBA yurt dışı veriyoruz ve analizler veriyoruz. Size faydası olabilecek bilgileri sunuyoruz. O zaman gelelim Perşembe gününün maçlarına. Biliyorsunuz zaten geçen hafta oynanan maçlardı. İlk maçımız Real Betis ve Zenit maçı. Biliyorsunuz bir önceki maçı Betis 3-2 kazandı deplasmanda. Ve bu bizi şaşırtmadı çünkü Betis 1.5 üst atar almıştık. 1.71 oranı vardı, mis gibiydi. Bu maçta da ben yine Betis 1.5 üstü atar alacağım ve kenara çekileceğim. Betis'ten yine 2 gol bekleyeceğim. Zorlu bir maç olacaktır. Betis tabii ki oradaki aldığı skoru korumak isteyecektir. Ama Zenit üstüne gelirse biliyorsunuz üstüne gelen takımlara Betis muhakkak atıyor. O yüzden Betis burada 2 gol atar diye düşünüyorum. Zenit üzerine gelirse bu işte korneri de çıkartabilir diye düşünüyorum. Ama kornerle ilgili bahis vermeyeceğim. Ana bahsim Betis 1.5 üst atar. Evet arkadaşlar, o zaman ikinci maçımıza geçelim. Real Sociedad'la Leipzig'in maçı var. Biliyorsunuz bir önceki maçı Real Sociedad Leipzig'in evinde 2-2 berabere tamamladı. Leipzig yani kendi sahasında kurtardı son anda biliyorsunuz. Burada da yine Leipzig daha baskılı oynayacaktır. Leipzig saldıracaktır. Bir önceki maçta da öyle oldu zaten. Leipzig saldırdı. Real Sociedad kontradan attı. Yine aynı şey olabilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varın oranı 1.50. Bence denenebilir. Ama bunun dışında ben Leipzig'in daha baskılı oynayacağını, daha önde basacağını ve kapatacağını düşünüyorum.
Bu da riskli tercihim olacak. En çok korneri Leipzig kullanır. 1.82 oranı var. Yani bence tekli denenebilecek bir oran diye düşünüyorum. Ya da bir sürpriz kupona denenebilir. Kornerle ilgilenenler için söylüyorum. Sonraki maçımıza geçelim. Rangers ve bir Alman takımı, bir Alman hüsranı Dortmund. <laughs> Dortmund biliyorsunuz Rangers'a 4-2 yenildi kendi sahasında. Çok kötü oynadılar. Zaten ligde de kötü gidiyorlar. Haaland oynayacak mı oynamayacak mı bilmiyorum. Eksik listesinde bir türlü onu göremiyorum. Ama oynamama ihtimali tabii ki var. Yine şeylere bakacağız, kadrolara bakacağız maç öncesinde. Kadrolara göre biz bahis vereceğiz katıl gruplarımızda. Öncesinde sizin de bakmanızı tavsiye ederim eğer katıl grubumuza gelmediyseniz. Çünkü Haaland'ın varlığı biliyorsunuz Dortmund için çok önemli ve deplasmanlarda da kötü sonuçlar alabiliyorlar. Ligde görüyoruz bunu. Bu maçta da Rangers 4-2'lik bir galibiyet almış zaten. Kendi sahasında 1-0 yenilse bile buradan turu atlayarak çıkabiliyor. O yüzden Rangers'ın 1-0 yenilme kredisi var. Ama Dortmund'un yok. O yüzden Dortmund harala gürele bu maçta saldıracaktır diye düşünüyorum. Bu bize neyi çıkartacak? Hem ilk yarı korner Dortmund'u çıkartacak. 1.41 oran. Bence bu maçın ana bahsi bu olmalı. Çünkü Dortmund bu haldeyken, belki de Haaland yokken bu maçta yine ben favori olarak görmüyorum açıkçası. Ama tabii ki 1-0 yeneri, 2-0 yeneri, işte yani maçın golleri yine de değerlendirilebilir diye düşünüyorum ama ben sadece ilk yarı Dortmund kornerini alıp maçtan çıkacağım. Evet, Bodo Glimt'le Celtic'in maçı var. Biliyorsunuz Celtic de çok büyük hüsrana uğradı. Kendi sahasında 4-1 yenildi Bodo'ya. Bodo şimdi kendi sahasında 4-1'i savunacak ve bu harika bir şey yani bence Bodo için. Neredeyse turun yarısını aldılar gibi düşünebiliriz. Çünkü deplasmanda bile bir gol yediler. Burada da az gol yiyeceklerdir diye düşünüyorum. Peki bu bize neyi çağrıştırıyor efendim? Celtic daha baskılı oynayacak turu geçmek istiyorsa. Daha zaten ilk maçta da ilk yarıdan 6 mı 7 tane mi ne korner kullanmıştı Celtic. Celtic bu maçta da yine ilk yarı daha fazla korner kullanır. Bunun oranı 1.37, bence çok mantıklı. İlk yarı 4.5 üstü kornerin oranı da 1.55. Bu da denenebilir. Bodo'nun çok kapalı oynayacağını düşünürsek. Çünkü Celtic'e bir gol yetmiyor. Yani ilk yarıdan bir gol attım, dur bekleyeyim, öyle bir şansı yok. 2'yi atmak zorunda, 3'ü atmak zorunda, 4'ü atmak zorunda ki bu turdan galip olarak ayrılsın ve turu geçebilsin. O yüzden de ilk yarı 4.5 üstü korner de bana mantıklı geliyor. Ama ilk yarı en çok korner Celtic çok daha mantıklı. Yani Celtic'le Dortmund'un ilk yarıları bana çok mantıklı geldi. Evet, şimdi bu maçtan da bu şekilde çıktım. Çünkü gollere yönelmek istemedim. Belli olmaz. Bodo Glimt orada gollerini attı. Burada tamamen kapatabilir. Otobüsü kalenin önüne çekebilir yani. Ben de öyle bekliyorum. Herkes de öyle bekler herhalde.
Bu maçtan da çıkalım. Şimdi sürpriz bir karşılaşma var. Rangers'la Leicester City. Biliyorsunuz Leicester City bu tarz kupalarda genelde deplasmanlarda yedekleriyle oynuyor. Daha önce de bunun örneklerini gördük. Deplasmanda yeniliyorlar. İşte ilk yarıdan geri düşüyorlar, ikinci yarı toparlıyorlar falan. Bu da bana şunu çağrıştırıyor. Dedim ki ya bir tane sürpriz kupon yapayım. Normalde hiçbir kuponu almayacağım bir maç yani bu. Ama buradan bir sürpriz deneyeyim dedim. Yani denenecekse bu maçta sürpriz denenebilir. Çünkü Leicester zaten 4-1 kazanmış. Burada şeye ihtiyacı yok. Galibiyete ihtiyacı yok. 0-0 bile 1-1, 1-0, 2-1. Bütün skorlar yarıyor neredeyse işine. Rangers'da hani 5 tane atacak hali yok diye düşünüyorum. Ama şöyle olabilir. İlk yarı bir Rangers galibiyeti. Leicester ikinci yarıda yedeklerden gelen az kadroyla maçı çevirir. 1'den 2. Bunun oranı efendim 18. Yani bu denenebilir. Bunu şimdi bir sürpriz kupon olarak birleştireceğim başka bir maçla. 1-0 çifte şansla 1.65. Yani bilmiyorum, riske değmez bence 1.65. Alıp bir kupona koyarsın, kuponu bozabilir. Çünkü Leicester gerçekten çok güçlü bir takım. Yani bir silkindiler, 4 yaptılar ilk maçta da biliyorsunuz. Burada da aynı şey olabilir. Ama ilk yarı bir Rangers galibiyeti neden olmasın? Hani sürpriz deneyeceksek 3 liraya bence 18 oran güzel yani. Evet, sonra geçtik o zaman Slavia Prag'la Fenerbahçe'nin maçına. Biliyorsunuz Fenerbahçe ilk maçta da 2 gol buldu ama 3 gol yedi. Slavia Prag'ın güç kaybetmesine rağmen hatta çok da yüksek oran açmışlardı. Slavia Prag galibiyetine 2.70 oran açmışlardı. Şimdi kendi evinde olduğu için 1.84 gibi bir oran açmışlar. Bence yine Slavia Prag bu maçta favori yani şeyi gördük, ne kadar baskılı oynadıklarını, ne kadar iyi kontra atak yaptıklarını. Zaten ligde de şu an çok iyi durumdalar, liderler. Burada da zaten 3-2'yi almışlar. Burada da onu rahatlıkla korurlar ve kontradan gol bulurlar diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe de gol bulabilir. Neden olmasın? Evinde 2 tane gol atmış bir Fenerbahçe deplasmanda da bir tane atsın yani. Karşılıklı gol varı bana mantıklı geliyor açıkçası bu maçın. Ama tabii ki ev 1.5 üstü de hani 1.83 iken bence bu da denenebilir. Fenerbahçe üstüne gelecektir. Slavia Prag kontra atak arayacaktır. Yani ilk yarı biraz daha kapalı olur. İkinci yarı daha çok gol olabilir belki, bilmiyorum. Hani onları maçta göreceğiz. Ama maç sonucu 1 de denenebilir yani. Ama asıl ana bahsim bu maçta karşılıklı gol var olacak. 1.61 bence güzel oran. Alçık. Evet. Sonraki sürpriz maçıma gelelim. Karabağ'la Marsilya'nın maçı var. Biliyorsunuz ilk maçı 3-1 Marsilya kazandı. Güzel de oynadılar. Karabağ da gerçekten güzel mücadele etti. Oyunu dengelediği anlar oldu. Kendi evinde bence yine oyunu dengeleyecektir. Hatta daha iyi oynayacaktır diye düşünüyorum. Marsilya'yı ilk yarıdan Acaba rahatsız edip bir 1-0 yapabilir mi ilk yarıdan diye düşünüyorum. Yani bu maçta da mesela sürpriz deneyeceksek bu maç olabilir. Çünkü zaten 3-1'lik skoru almış bir Marsilya büyük ihtimalle burada defans yapıp kontra atak kovalayacaktır. Hani Cengiz'le, Milik'le bilemiyorum. Yani az kadroyla çıkarlar mı? Ama çıkarlar diye düşünüyorum. Çünkü önem veriyorlardı. Karabağ'ın ilk yarı galibiyeti ve maç sonucu 0. 1'den 0'da bunu alacağım. Bunun oranı da 12 arkadaşlar. 12 ile bu 12 ile Leicester maçının 18'ini çarpacağım. 216 oran ediyor arkadaşlar. 216 oran. 3 lira atsak ne ediyor? 3 lira atsan 648 lira. Yani denenir yani. Buna 3 lira atılır değil mi? 648 lira verecekse yani ben bunu deneyeceğim. Siz de isterseniz deneyebilirsiniz. Ama sürpriz olduğunu, hani 3 liranızı tamamen çöpe atmış da olabilirsiniz. Ama bana bir şekilde iddiacı mantığıyla mantıklı geliyor. İddaa nasıl oynanırla ilgili bir videomuz var. Videonun sonunda bir canlandırmamız olacak efendim. Onu da şimdiden söyleyeyim. Videonun sonunu lütfen izlemeden geçmeyin. Sonraki maçımıza geleceğiz. Arsenal Wolverhampton maçı var. Premier Lig'de ertelenen maçlardan biri Arsenal Wolverhampton maçı. Arsenal çok iyi gidiyor. Kendi sahasında da iyi, deplasmanda da iyi. Wolverhampton da gayet iyi gidiyor. Ve ben bu maçta böyle kısır bir skor bekliyorum. O yüzden 2-3 golü alıp çıkacağım. Yani 2-0 Arsenal'de olabilir. 2-1 Wolverhampton'da olabilir. Çünkü çok formdalar, çok iyi oynuyorlar. Kompakt bir takımlar, gençler. Arsenal de gayet güzel toparladı Arteta'yla. Ligin başındaki kadar kötü değiller. Hatta çok iyi gidiyorlar. Evde de bence favorisi zaten bu maçın Arsenal. Galibiyetin oranı 1.45 ama 2-3 golün oranı 1.78. 2-3 gol barajında kalacaktır maç diye düşünüyorum. 1.78 değerlendirilebilir bir oran bence. Evet, Napoli ile Barcelona maçı var. Bir önceki maçta ne demiştik? Napoli Barcelona maçında Barcelona'nın evindeydi. Karşılıklı gol varı alıp çıkalım demiştik. Bu maçta da aynı şeyi düşünüyorum. Karşılıklı gol varı alıp çıkalım. Başka hiçbir şeyine dokunmayalım bence bu maçın. En mantıklısı bu. Barcelona'nın gol atabildiğini gördük. Napoli'nin de atabildiğini gördük. Evet, bu maçta neden olmasın? Abi 1-1 de burada olsun. Sonra uzatmalara gitsin falan, uzasın, eğlenelim yani. Biraz uzatma izleyelim, penaltı izleyelim falan. Öyle düşünüyorum. Karşılıklı gol varı 1.53'müş arkadaşlar. Sonraki maçımıza geçelim. Braga ve mahallenin şerifi. Biliyorsunuz ben şerif gördüğüm zaman dayanamıyorum. Şerif bir gol atar. Benim için <laughs> her zaman ilk tercihlerden bir tanesi. Gerçekten de atıyorlar. Yani Şampiyonlar Ligi'nde de attılar. Burada da bence yine atabilirler Braga'ya diye düşünüyorum. Çünkü deplasmanlarda, Şampiyonlar Ligi gruplarında deplasmanlarda muhakkak gol bulmuşlardı. Real Madrid'e attılar, Shakhtar'a attılar. Yani neden Braga'ya atmasınlar? Deplasmanda evlerinde 2 tane attılar, hiç yemediler. Burada da bence bir tane atarlar ve turu geçebilirler diye düşünüyorum. Belki geçemezler, ondan emin değilim ama Bence bir gol atarlar, 1.70'ten denenebilir diye düşünüyorum. Bu kadar buraya kadar getirdiyse Şerif bizi buradan da çıkartır diye düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur arkadaşlar. Evet, şimdi kuponlarımıza gelelim o zaman. Kuponlardan sonra da arkadaşlar bir arkadaşım var, Adilcan. Almanya'da yaşıyor kendisi. O kendi iddaa oynama tekniklerini anlatacak bize biraz. Onu dinleyeceğiz. Onu izleyeceğiz. Eminim beğeneceksiniz. Nasıl oynamamamız gerektiğini anlatacak bize biraz. Aslında sarkastik bir yaklaşımla diyelim yani. Evet, şimdi kuponlarımıza gelelim. 216 oranlı kuponumu verdim zaten. Biliyorsunuz 216 oran. Bu gelirse zaten hani bu videoya gerek bile kalmamış olacak. Bu kadar konuştuk 1.40 oran, 1.50 oran için. 216 oran acayip bir sükse yapar diye düşünüyorum 3 liraya. 648 lira. Yani hadi bakalım. Sonraki kuponum o zaman. İdeal kuponum. Napoli'nin KG varını alacağım 1.53'ten ve Fenerbahçe maçının karşılıklı gol varını alacağım 1.61'den. Garanticiler isteyenler bunları hani 1.5, 1.5, 1.5 üstü, 1.5 üstü de değerlendirebilir. İdeal bir kupon olduğunu düşünüyorum. Oranı da 2.46 arkadaşlar. Tatlı bir oran. Neden olmasın diyelim. O zaman şimdi o zaman lafı Adilcan'a bırakalım.
Evet sevgili Cihan, öncelikle bana senin takipçilerinle engin tecrübelerimi paylaşma fırsatı verdiğin için teşekkür ederim. Şimdi öncelikle ben bugün 3 maç seçtim. Bu 3 maçla ilgili de çok sağlam tüyolar aldım. Şimdi Sociedad Leipzig maçı var. Leipzig biliyorsunuz Alman takımı, Bundesliga'da oynuyor. İlk maçları da 2-2 bitti. Şimdi erkek kardeşi futbolcu menajeri olan bir arkadaşım var. Onun kardeşi Sociedad oyuncusu Karika Burnu'nun menajeri. O da diyor ki hadi acayip gaza maza geldik. Bizde taktik maktik yok. Bam bam bam. Bugün günlerden ne? Perşembe. Perşembe kaç harf? 8. Tarih ne? 24.02. Ne yani? Şubat 24. 24.02'deki sayıları topladın mı? Ne yapıyor? O da 8. Peki Sociedad kaçar? O da 8. Bu maç 7 artı değil de ne kardeşim? Bana onu söyleyin. Şimdi ikinci önemli maçım Bodo Celtic maçı. Şimdi bir kere ben baştan söyleyeyim. Sağlam futbol menajer oyuncusuyum. Dolayısıyla İskoç futbolunun oldukça hakimim. Ama işte hem bir burada da bir öyle fikir alışverişinde bulunduğumuz bir abimiz var. Geçen hafta iki tane biner euroluk kupon yaptı. Biri 10 maçlı sistem yapmış. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sistem oynamış kuponu. Tamam mı? 30 euro kazandı. Bir de ayrıca tek bir maça 1000 euro yatırmış. Toplam etti mi eksi sana 1970. Bu maça da 1000 euroluk 3.5 üst attı. Bu adam 1970 euro kaybetmiş. 1000 euro daha kaybetmeyi göze alır mı?
Almaz. Biz de onun sözünü dinleyelim. Biz de aynen onun gibi 3.5 üst Bodo maçına atıyoruz. Sıradaki maçım Sparta Prag Fenerbahçe. Ben bu konularda hakimim biraz. Yani Cihan'a da çok şey öğretmişliğim var. Şimdi ben bu maçı tam anlamadım. Çünkü şimdi Sparta Prag ilk ayak maçını Partizan'la yapmış. Orada da 1-0 yenilmiş. Bu durumda Fenerbahçe avantajlı, anladın mı? Şimdi 0-0 yapsa Fenerbahçe turu geçer. O nedenle bu maçı tutmaya çalışacak. Ben diyorum ki Fener maç sonucu 0 yaparız. Ama Fener bu maçı bir kere onu söyleyeyim. İlk baştaki Partizan'ın yaptığı 1-0'dan ötürü kaybetmez. Bu turu geçer.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam o kadar para bayılmış. Bence denemeye değer. <laughs> Yani Celtic maçında çıkar mı? Belki de çıkabilir yani. Bunların tamamen parodi olduğunu zaten biliyorsunuz. Bence eğlenceli güzel bir video olmuş. Teşekkür ediyoruz Adilcan'a. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bunun gibi ufak atraksiyonlarımız yine olacak videolarda. Eğer beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir de skor sorayım arkadaşlar. Sizce Barcelona-Napoli maçının, daha doğrusu Napoli-Barcelona maçının skoru ne olacak? Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Benim kafamda bir fikir var açıkçası. Sizden de fikirlerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.